Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün GTA 5 Grand Roleplay'de itfaiyecilik yapıyoruz. Arkadaşlar GTA 5'te itfaiyeci olmak nasıl bir duygu, nasıl bir hizmet sağlayacağız, İnsanların evi ocağı yanıyor. Grand Roleplay'de nasıl itfaiyeci oluruz onu göstereceğim ama öncesinde size Grand Roleplay'i ufaktan bir tanıtayım. Abi dumana boğdum beni, <laughs> tanıtamadım ya. Buradan arkadaşlar kayıt olurken Registration'a geliyorsunuz ve buradan orijinalde GTA 5'inizin olması gerekiyor. Burası çok önemli. Hem Steam'den hem de Epic Games'ten olur. Bunu mutlaka unutmayın. Hemen burada Yes'e basıyorsunuz ve buradan İngiltere 3'ü seçip adınızı, soyadınızı ve mailinizi yazıp ben robot değilim diyerekten bunu tikleyerekten kayıt olduğunuz anda sizi direktmen indirme linkine yönlendiriyor. İndirdikten sonra da bakın burada Server 3 sekmesi geldi. Biz Server 3'te oynuyoruz ama eğer siz gidip Server 3'e kayıt olduğunuz zaman gidip Server 2'ye girmeye çalışırsanız hata verir, giremezsiniz. O yüzden mutlaka Server 3'ü seçmeyi unutmayın. Direkt play'e basıyorsunuz ve oyun ekranında gerekli bilgileri doldurup ailemize, yanımıza ışınlanıyorsunuz. Hadi şimdi videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, tanıtımımızı izlediğinize göre şimdi itfaiyecilik nerede diye soranlar için arkadaşlar itfaiyecilik burada.
Ha, tamam.
Gördüğünüz gibi Fire Station yazıyor. İtfaiyecilik yapabilmek için <coughs> kardeşim beni bir bırakın.
Ya, ya, ya.
İtfaiyecilik yapabilmeniz için arkadaşlar oyunda 5 seviyeye geçmeniz lazım. En fazla para kazandıran mesleklerden birisi de arkadaşlar itfaiyecilik. Buradan gelip direktmen bunu direkt get yapıyorsunuz. Yani işe giriyorsunuz. Ama oradan leave'e basmadan ESC'ye basıp çıkmanız lazım. Ardından buraya gelip direktmen kıyafetlerinizi giyiyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi bizim takım direkt bindi arabaya ama ben içeri binmeyeceğim. Mustafa abime gidip eşlik edeceğim burada. Biz kendimizi riske at. Aa!
Yanlışlıkla gidip.
Benim kıyafetimi geri şey yaptı artık.
Heh.
Tamam. Tamam abi, devam edebilirsin. Devam et, bekleme yapma. Yapıştır, aç sirenleri. Aç sirenleri. Çakalları da aç abi.
Wow! Çat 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 çat.
<laughs> Şimdi nereye gidiyoruz abi? Neresi yanıyormuş? Villaya mı gidiyoruz?
Kardeşim her yer yanıyor, her yer. Bütün ülke yanıyor, dur.
Abi cayır cayır yanıyor şu anda.
Sen burada videoya başlayacağım diye adamın orada evi kül oldu be.
Abi özür dilerim. Ne yapayım? Siz de el sallıyordunuz. Allah Allah. Komik mi?
Komik. <laughs>
Bak görüyor musun? Adamların suyu bitmiş, su almaya geldi.
Ya bak adamlar su bitmiş, geliyor suyu yenileyecekler ya.
Şimdi arkadaşlar itfaiyecilik bu şekilde ama inşallah abi benzinli havaya uçursaydım bizi kurt.
Peki buradan böyle yanlayarak geçmem yok mu be? Ya ben manyak mıyım? Ben manyak mıyım? Bir baksana, ben manyak mıyım?
Abi evet, manyaksın.
Evet.
Arkadaşlar Sezer abi manyak mı yorumlarda belirtin. Bu arada bu şey gezen tayfa da çok çoğaldı ya. Şu millet arkadaşlar oyunda mesela atıyorum kırmızı ışıkta geçtiniz.
Oyundan soğutanlar.
Oyunda mesela ceza mı yediniz?
<chuckles>
Abi adamlar geliyor sizden borcunuzu tahsil etme. Yani bildiğiniz şey gibi. Neydi onun ismi? Vergi memuru mu diyor?
Vergi memuru gibi.
Aynen.
Aha yanıyor. Aha yanıyor.
Vallahi billahi yanıyor. Abi ya.
Yanıyor, yanıyor. Ankara bugün yanıyor.
Abi hem de cayır cayır yanıyor, hem de cayır yanıyor.
Polis. Evet arkadaşlar, herkes arabadan atlasın.
Atlayın abi.
Araba giderken atlayacaksınız oğlum.
Arabadan atladı. Hayır öyle değil abi, öyle olmaz. Bizim can güvenliğimiz her şeyden önemli. Koşun abi, koş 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 koş.
Arabadan atladı.
Herkes bir anda aynı yere yüklenirse daha hızlı para kazanıyorsunuz. Şimdi en soldan başlayalım.
Aynen aynen.
Gelin abi.
Şimdi arkadaşlar yere doğru sıkarsanız çok hızlanıyor şimdi. Bizle birlikte aynı anda bir sürü kişi çıkacak. Bakın aşağıda hemen hızlıca doluyor. Canlı yayınlarda falan da oynuyoruz. Hepinizi mutlaka bekliyorum. Buradaki Sezer abi ve Mustafa Balkan dışındaki herkes bizlerden böyle görüp oyunu, yani sizlersiniz kısacası. Benim takipçim, Sezer abinin takipçisi, Emre abinin takipçisi. Öyle ortak arkadaş grubu oluşuyor burada.
Koş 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 koş.
Çok da güzel bir ortam oluşuyor. Oyunun dışında ekstra olarak güzel muhabbetler dönüyor. Hepinizi mutlaka ekip ailesi Discord'una bekliyoruz. Açıklamadan da bizim referans linkimizde kayıt olarak oyunda arkadaşlar Prime statüsüne ve birçok avantaja sahip olabilirsiniz. Onu da bilgilendirmesini yapmış olayım. Değil mi Sezer abi? Bu konu hakkında bize başka bir şey söylemek ister misin?
Doğru, sen haklısın.
Tamam, ben haklıyım. Ben her zaman haklıyım.
Ahmet bak sen Assetto'da. Aha tamam bitti.
Tamam abi.
Koş koş koş, diğer taraf yanıyor koş.
Oo bitti bitti. Abi koşun. Buranın yangını bitti arkadaşlar. Hemen diğer tarafa doğru koşuyoruz.
Fire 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 fire. Bu arada itfaiyede 2 level olduğunuz zaman 350 bin, 3 level olduğu zaman 500 bin. 1 level'da da her yangın başı 250 dolar veriyor.
Aynen.
Yani 250, 350, 500.
Ben çok itfaiye yapmadım. Ben şöyle aşağı bineyim. Tamam. Ben bindim buraya. Atlayın abi, atlayın. Arkası boş kaldı.
Oğlum Orkun Köksal da bizden, ekipten.
Aha.
Niye onu atladın?
The ekipten.
Ayıp lan.
Unuttum onu. Ne yapayım? Adam sesi çıkmıyor ki. Geldiğinden beri konuşmuyor. Orkun abi sen de hoş geldin.
Vay arkadaş. Vay arkadaş. Hoş bulduk Ahmet. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ben de hoş buldum. Onun dışında arkadaşlar görüyorsunuz. Şu anda aşağıda da bayağı da oynayan var. Biz şu anda burada itfaiye yapıyoruz ve haritanın her yerinde bizlerden insanlar var arkadaşlar. Şuradan şöyle göstereyim. Şöyle bir ekip ailesini göstereyim bizim.
Çekil la dayı.
Bak.
O villayı söndüreceğiz oğlum, rahat olun.
Şu anda 54 online var ama bugün ben 70 online'ı gördüm arkadaşlar. Ekip üyesini de toplam size söyleyeyim bakın. Toplam üyemiz ne kadar olmuş? 400 kişiye yaklaşmışız. 399 kişi şu anda. Gayet güzel bir rakam.
O Lamborghini ne oldu la öyle 5 kere gitti geri geldi.
Onun dışında söyleyeceğim şey de şu. Haritada bizden olanları görmek istiyorsanız buradan display family member, işte o kadar İngilizcem yok. On the map yazıyor. Bunun direkt üsttekini seçip okey diyor.
Allah!
Sezer abi görmedi.
Kim koydu bu ağacı buraya?
Fazla yanladım. Fazla yanladım.
Abi yanlama yanlama.
Fazla yanladım.
Assetto'da değiliz ya.
Fazla yönledim dur ya.
Assetto'da da beceremezsin zaten. Allah Allah.
Assetto çıktı.
Şaka şaka. Arkadaşlar Sezer abi de felaket Assetto oynuyor ama bu aralar Grand Roleplay'e sardığımız için.
Ben Grand Roleplay ya GTA deyince akan sular durdu bende.
Aynen öyle. Sezer abi var ya GTA'nın manyağı ya.
Valla.
Vallahi billahi manyağı. Başka bir şey, kelime bulamıyorum. Aha abi adamın villası yanıyor abi.
Oğlum villa he, yanıyor tamam. Adamın villası yanıyor oğlum ya.
Abi.
O
Ya of.
Arka dingil kırıldı, sorun yok. Sağdaki yangın ilk başta hemen.
Sağdakini hemen. Aman abi kendimizi zehirleyeceğiz sanki ha. Tamam.
Aman abi.
Sezer abi itfaiyeden sıkamıyor musun?
Aman abi.
Neden?
He, aynen abi sen sıksana.
Kardeşim 2 level olunca 2 2 2 2 2 2 Assetto.
Ha. Adam daha 2 level olmamış. Şöyle.
Ben yapmadım ya bayağıdır.
Ben bu arada çok az yaptım Server 3'e geçtiğimizde. Arkadaşlar bu arada merak edenler için zaten videonun başında söyledim de Server 3'te oynuyoruz hep.
Gel gel gel. Söndür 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 hadi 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 hadi. Daha söndüreceğimiz 3 500 600 tane yangın var.
Abi bir sürü şey var. İtfaiyenin bir tane daha yapalım. Ondan sonra abi ne yapalım biliyor musun?
Şöyle bir kasa açayım ben.
Ne yapalım?
5 tane odada kaç kişi varsak herkesin şansını açıyorum abi.
Oo.
Ben o kadar diyeyim.
Oh my god.
Kasa açılır yani. Kasa mutlaka açılır. Hop 250 ile kaptık.
O zaman go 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 go.
Bir sonraki itfaiye alanımıza gidelim. Ondan sonra da meşhur Grand Coin açmalarımız kaldığı yerden tam gaz devam ediyor. Abi binin. Habib adamın evi yanıyor. Habib de bu arada arkadaşlar benim katıl butonu takipçim de. Geldi aşağıda da dedim ki katıl butonu takipçisen öyle bir şey yok. Burada dedim bu işte de Sezer iş bakıyor. Oyunu oynuyorsan Sezer abi zaten seni alır dedim odaya. O şekilde Sezer abi aldı onu.
Aynen öyle. Bu işler benden sorulur arkadaşlar.
Aynen öyle. Bu işler benden sorulur.
Şimdi yeni yerimiz restoran.
Herkes akıllı olsun.
Adamlar yemek yerken yangın çıkmış.
Abi
Gidiyoruz.
Eyvah.
Wow!
yapıştır, gözünü seveyim yapıştır. Bak içim yandı, su içeceğim.
Arkadaşlar yolu kestireceğim, dur. Rahat olun kardeşlerim. Söndürmeye geliyorum. Şimdi onlar düşün.
Abi yapıştır.
Sizce ben buranın içinden geçer miyim? Bence geçerim.
Geçersin abi.
Evet.
Yapıştır. Ama abi o bize gelmemesi lazım. Abi önümüze engel olmasın bak, devriltme bizi.
Kardeşim sen rahat ol. Rahat ol.
Abi o niye bizle birlikte geliyor?
Kardeşim o... Heh, gidiyor gidiyor şimdi.
Hah tamam gitti.
Hızlı gitti mi? Ya Ahmet rüzgardan yapışıyor.
Allah Allah.
Çok hızlı gidiyorum çünkü, anladın mı kardeş?
Abi sen itfaiye bile yanlayan adamsın. Sen ayrı bir... Vay be.
Kardeşim o itfaiye, o yangın biz söndüreceğiz. Rahat olun.
Abi bak yetiştin yetiştin. Yetişemedim, bir de ben inşaat yangın haberi duydum. Oraya gitmemiz lazım.
Yok yok dur. Bekle.
Tamam.
O restoran bizde. Rahat ol sen.
Abi restoranı bizden önce söndürürlerse ben bu mesleği bugün bırakırım.
Onu bizden önce söndürürlerse bugün mesleği bırakıyoruz arkadaşlar.
Tamam bakalım.
Gidiyoruz, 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 yollarda dilencilik yapıyoruz bundan sonra. İyi para var diyorlar.
Abi bu arada çok mantıklı bu arada.
<chuckles>
Onu bir ara yapmak lazım. Ne diyorsun? Geçen bu arada arkadaşlar oynuyoruz Sezer abiyle birlikte benzinlikteyiz.
Olabilir.
Kadın karakter ama adamın birisi geldi. Yani adam yani kadın karakter ama abi söndürüyorlar, yetiş, yardımcı
Hayda!
Abi koş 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 koş.
ol. Biz de Bugatti'leri gördü tabii. Please money, please money <laughs> yapıyor bize. Biz de acıdık.
Hemen şunu söndürün.
Kaç dolar verdik Sezer abi? Hatırlarsın.
Vallahi çok dolar verdik ya.
Çok dolar vermedik abi. Çok uğurlu bir sayı verdik, hatırladın mı?
<chuckles> Çaktırma.
Tamam. Arkadaşlar o doları tahmini ne bulunanlar yorumlarda kendini belirtebilir mi? Tamam bu söndü.
Hemen şuna geç abi. Hemen şuna geç.
Hemen buna sök. Yalnız iyi oldu ha. Geldik burada yemeklerine konduk adamların.
Abi tabi.
Biz söndürüyoruz kardeş.
Ahmet şu kaşarlı sucuklu tostu bir.
En fazla kişi biziz.
Aha aferin adamsın.
Abi onu hangi ara oradan gördün yanan şeyin içinde ya.
Ya oğlum sen rahat ol ya.
Tamam bunu da aldık.
Hah.
Bitti. Şimdi abi o zaman buradan hemen inşaata geçelim mi, inşaat yanıyorsa?
Evet. Tamam tamam hemen geçelim.
Orayı da bir söndürelim. Ben öyle duydum yani çünkü. Ama sen bir tık yanlış bindin. Sen şoförsün sanki.
Ben şoförüm. Ben şoförde iyiyim.
Aynen.
Sen sulamada iyisin.
Ben söndürmede. Ben sulama işi bizim işimiz. Devam et abi. Şimdi hemen inşaata geçelim. İnşaatta söndürdüğümüz anda arkadaşlar Kasa açmaya başlıyorum.
Arkadaşlar inşaat söndürmek benim işim, rahat olun.
Abi o iş senin işinse. Aha.
Oy!
Karim Futo. GTA 5'in orijinal Tofaş'ı.
Karim Foto az daha ölüyordu.
GTA çıksın o arabayla video çekeceğim.
Aynen öyle.
Onun bir de efsane bir egzozu vardı böyle çapraz yukarı doğru şey gibi. Ünal Turan'ın zamanında bir arabası vardı. Peugeot 306 gibi.
Oo, büyük yangın, büyük yangın. Ama bir tane yer yanıyor sadece. Nasıl?
Abi neresi yanıyor? Aa evet sağda sağda abi koş koş. Abi adam milyon dolarlık yatırım yaptı buraya.
On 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 on.
Dur abi hemen söndürüyoruz. Aman diyeyim.
Koş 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 koş.
Söndürüyorum abi, söndürüyorum, yapıştır.
Ahmet rahat ol kardeşim. Bugünkü görevimizi de sonlandırıyor.
Abi.
Sen kutu açarken ben sizi şeye götürürüm. Fire Station'a.
Ne? Tamam adamsın abi sen. Ben de ekran veririm o sırada bas der arkadaşlar. Herkes benim ekrana toplanır.
Aynen. Bas deriz.
Aynen öyle. Şimdi bakalım. Şimdi biniyorum abi itfaiye.
Bu araba kime çıkıyor onu anlamadım ama bize çıkmıyor yani.
Abi ben içeri biniyorum. Tamam bindim. Şöyle.
Tamam sen bin içeri.
Şimdi size Discord'dan bir ekran vereyim 2 saniye. İş yapalım.
İşi bitirdik diye sirenleri kapatacağım.
Kapat abi sirenleri. Kafamız ağrıdı zaten. Arkadaşlar bugün bu kadar mesai yeterli. Şimdi M'den shop'a geliyorum. İlk kimi açayım? Sana mı açayım Sezer abi?
Olur, ilk bana bas.
Tamam. Tamam Sezer abi senin için basıyorum. Bas dediğin anda bastım.
Bas.
Bastım. 200 bin getirdi. Yani Sezer abinin deyişinden ne olabilir ki? 900 bin!
Wow.
Adamsın lan abi sen.
Ahmetciğim bak benle bir daha böyle ileri geri konuşma. Ağzını burnunu kepçüklerim.
İstek var mı ikinci kişi olmak isteyen? Açıyorum.
Bas Ahmet. Bas.
Basıyorum. Mustafa abim için basıyorum. Canım ciğerim.
Gönülsüz dedi 200K'dan yukarı çıkmaz.
200k geldi bu arada.
Yo gönül dedim.
200k net geldi. 400. İyi. Neyse.
400 400.
İyi iyi hadi yine iyisin.
Ha, ne iyi ne kötü.
Hadi yine kurtardın.
Güzel. Güzel.
Yine kurtardı hadi bir yerden.
Bir bunu da bana bas.
Var mı istek?
Hadi bakalım.
Tamam basıyorum. Orkun abime geliyor.
Bas abi.
Adamın dibi. Bize güzel bir sayı çıkartacak inşallah. Bir 700-800 bekliyoruz. Abi. Yani.
Orkan abi ne yaptın Orkan abi?
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum abi.
Gitme, gitme abi tamam.
<laughs>
4 bende abi.
Kardeşim 700-800 bin dedin.
Tamam. Habib var arkadaşlar. Değerli takipçim. Zaten uzun zamandır takip ediyor. Habib eğer kötü bir şey çıkarsan abonelikten seni ben engelledim. Beni izleyemeyeceğim bir daha. Çıkarttım bak.
Oh my god.
300 bin. Ulan ha.
Oh my god.
Yani var ya.
Kardeşim kimse ben gibi bastıramaz.
Var mı istek? Basıyorum o zaman kendime açıyorum. Var mı istek? Odada bakıyorum.
Neyi anladım be.
Kapat aç abi. Kapat aç.
<laughs>
Tamam o zaman ben kendime basıyorum abi. Kendime basıyorum derken kendim için açıyorum.
Heh bu daha iyi oldu.
Kendine bas. <chuckles>
Şimdi 200 bin geldi. Bu sayılmaz arkadaşlar. Oyun bir dondu o arada. O yüzden bug'a
Tabii tabii
He inandık
girdi.
kısmeti kapandı.
tamam he. He he.
Oyun bozuk abi.
Kısmetim kapandı. Şimdi geldiği zaman arkadaşlar 600 bin göreceksiniz. 300 bin geldi. Ay anasını avradını.
Kapat aç Ahmetciğim sen. Kapat aç.
Kapat aç mı diyorsun? Arkadaşlar bir sorun oluştu. O yüzden şimdi sonuncusunu açıyorum. Bakın şimdi ne çıkıyor. Bak şu an 1 milyon çıktı. Net 1 milyon çıktı.
Hadi.
Arkadaşlar oyun bozulmuş. Ben şu anda yetkililerden haberi aldım.
Oyun bozuk.
Kardeşim öyle olmaz o iş bak. Öyle olmaz. Hazır mısın?
Abi bıraktım. Bıraktım. Yo.
Bas.
Abi ben kıyafette bıraktım. Yani her şeyden şu anda bu işi de bırakıyorum. Benden adam olmaz. Ben gidip dilenciliğe başlıyorum ve şurada ağlamak istiyorum abi. Neyse ağlamayacağım da. Arkadaşlar kendinize cici bakın. Beyler elinize emeğinize sağlık. Çok güzel bir itfaiye söndürücülüğü yaptık. Yani benim tabirlerim böyle bu şekilde. Hepinizi mutlaka Grand Roleplay bekliyoruz arkadaşlar. Emre abinin Discord'unda oynuyoruz ekip ailesi olarak. Hepiniz oraya gelip bizlerle birlikte sessiz sohbette eğlenceli bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Amacımız sadece oyun oynamak değil, arkadaşlık edinmek, dostluk edinmek, gelip burada birlikte sohbet edip kaynaşmak. Kendinize cici bakın. Çıkan iki videodan birini izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.